Kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız.
Efendim.
Kırmızı başlıklı kızım. Anneannen hasta ya. Bu sepeti ona götürebilir misin? Bu yiyecekleri ona götürebilir misin? Ama giderken kurda çok dikkat etmelisin. La la la.
La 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 la.
Merhaba kırmızı başlıklı kız.
Merhaba.
Ne yapıyorsun bugün?
İyi.
He, nereye gidiyorsun böyle bakalım?
Anneannem hasta mı? Ona yiyeceklerimi bulalım.
He, anneannen nerede oturuyor?
Ormanda kereviz.
Ormanda mı oturuyor? Ha, anladım. Tamam. Peki ormandan nereden gideceksin ormanın içinden?
Ee, anneannem hasta, bana yemekler getirdi.
Ha, tamam bakalım hadi. Hadi görüşürüz sonra. Hoşça kal, tamam.
La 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 la. La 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 la.
Gel artık, gel artık.
La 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 la. La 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 la.
Kapıyı çal Deniz.
Kim o? Aa, sen misin kırmızı başlıklı kız? Kapı açık, gir içeri yavrum.
Anneanneciğim, senin kulaklık neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için kızım.
Peki anneanneciğim, senin ağzın niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi yiyebilmek için.
Ormancı geldi.